Ya öncelikle kalpten gidiyorduk zaten öldüğümüzde.
Son 30 saniye hepimiz gidip gidip geldik herhalde. Güz sezonunun şampiyonu.
Hiçbir yere gidemeyecekler. Kane yerde. Tosfik canını bastı. Yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor. Bakalım rakiplerine hasar verebilecek mi? İlk rakibini düşürdü ama hemen trade var. Artık birebir bir pozisyonda, hatta 3'e 1 bir pozisyonda. Melise Esports günün ilk galibiyetine gitmeyi başarıyor ve finallere galibiyetle başlıyorlar Tony. De bu arada ayakta. Onu kaldırdı, canını basmıştı ama Lion tek başına 3'e 1 pozisyon oynaması lazım derken Melise Esports sayı dezavantajlı girdi oyun sonunda. Galibiyet almayı başarıyor. Aslında bir oyun sonu 3'e 3 bir karşılaşma olacak diyecektim. İki oyuncu birden düşürdükten sonra artık tek başına kaldı. 2'ye 1 bir oyun sonunda. Bir kez daha bugün 3. galibiyetine gidiyor Melise Esports. İnanılmaz bir galibiyet. İnanılmaz bir aslında zamanlama.
Melise Esport bugün 5'te 3 yapıyorlar. Olağanüstü şampiyonluk kokusu var. Havada şampiyonluk kokusu var.
Bu şekilde devam ederse bu takım bu doğru oyunda Avrupa Şampiyonası hayırlı olsun.
S2G günün ilk maçını kazandı. Melise cevabı verdi.
Müthiş dakikalarda, müthiş saniyelerde hareket ettiler. Doğru konumu aldılar. Yeri geldiğinde çok sakin kalabildiler ve güzel de ikna edici bir galibiyete gittiler.
Orada önüne gelen ama şu anda Kane kontra yaptı Kalse'ye. Kontra yaptı Kalse'ye.
Hamsici kaldı. Hamsici kaldı şimdi önünde. Hamsici Kane'i yakalamayı başardı. Şu anda 3-1 bir pozisyon var. Spor tamamen bitirildi. Üçüncü olarak ve şimdi son mermilerde gelecek ve S2G günün ilk karşılaşmasını kazanmayı başarıyor. İki oyuncu da birbirinin yerini biliyor şu anda. İki oyuncunun da elinde DBS'i var. İki oyuncu da açığa doğru çıktı. Sylas yakalamaya çok yakın şu anda Symphony. Sylas yakalamayı başardı. Sylas S2G'ye Sanhok haritasında muhteşem bir galibiyet getiriyor. Hayatta dördüncü oldular.
S2G hala hayatta.
Dördüncü oldular ve dördüncülükten gelecek sıralama puanları ile birlikte şu anda hala 8 puandalar.
Sencer. 8 puandalar. Dördüncü olurlarsa şu anda 8 puanla şampiyonluğu kaçıracaklar. Çünkü galibiyet sayısında Melise Esports çok daha fazla.
Birebir pozisyon olabilir. Reis ayağa kalktı. Şimdi Pisa karşısında. Peace Reis'i yakalamayı başardı. Peace Reis'i yakalamayı başardı. S2G dördüncü olarak 4 skorla oyuna veda etti. Belki de şampiyonluk bir puanla Melise Espor'da kalacak.
Sencer, Melise Esports'un galibiyeti S2G'den daha fazla olduğu için sadece 8 puanla puanları eşitlediler ama 9 puan alamadıkları için Melise Esports PMPL Türkiye 2023 güz sezonu şampiyonu olmuş olabilir. Bekleyeceğiz. Analiz masasını bekleyeceğiz. Genel puan tablosunu bekleyeceğiz.
Geldi, durumu bire bire getirdi. Kırcalı'nın canı çok az. Hayır, Kane de orada. Kane de orada. Canı full ve şimdi yakalanacak Kane tarafından ve Bra Espor günün 5. karşılaşmasını kazanmayı başarıyor.
Buraya Spor güzel bir galibiyet aldı. Tebrik etmek lazım. Alan dışarısında kaldılar ama oraya adım adım güzel bir şekilde oynamayı.
Buranın da konumu çok kötü. Bir oyuncuları yere düştü. Yani kaldırsalar bile çok zor ve Melise Esports 14. olarak haritaya veda ediyor.
Şimdi
Özür diliyorum, 15. olarak. Son pıtta yakalamayı başarmıştı. Melise bundan olurken Melise elendi. Melise elendikten sonra S2G için aralık bir kapı olabilir ama burada onların üzerine gidiyor. Oyun sonuna Melise'den bir oyuncu See You Later, S2G'den bir oyuncu Reis kaldı. İnanılmaz epik bir son. Son karşılaşmaya kadar gidecek mevzu. Sencer.
İçerisinden şimdi mermileri gönderdi GMT oyuncularına doğru. Clutch Kalse'yi yakaladı.
Oo!
Hansi'yi de yakalandı. Kalse skorunun garantisi GMT kadrosunda kaldı. Silas da yakalanacak gibi gözüküyor. Silas canı çok az.
İnanılmaz!
Silas da yakalandı. Bir takım elendi bu arada. 5 takım var. Bir takım var, elendi.
5 takım var. S2G şu anda skorda 3 de sıralamadan alırlar.
Skor alam.
Şu an elenirlerse 7 puana kadar çıkabiliyorlar.
Reis tek başına kaldı. Reis tek başına kaldı.
Reis tek başına kaldı. GMT'ye yaptıkları bu çıkartma ters tepti. Bunda PMPL Türkiye 2023 güz sezonu şampiyonu olacak.
Şu anda son karşılaşma gerçekten hiç beklenildiği gibi gitmiyor. Melisa Espor oyuna veda etti.
Vay vay vay.
Senin de söylediğin gibi 9 puan aldığı takdirde S2G bu sezonu şampiyon olarak bitirecek.
Ve Melise.
inanılmaz bir şampiyonluk bu. Bu inanılmaz bir şampiyonluk.
Melise şampiyon oluyor değerli izleyenler.
Aynı puanla geldi şampiyonluk ve Winfa tam bak, sanki içime doğdu.
Yani evet, içine doğmuş.
Sana bunu sordum.
Ben de dedim 2000 fazla var. Hani hakikaten çok ilginç bir sezon oldu.
Evet, Melise şampiyon oluyor.
Ya olacak iş değil.
Güz sezonu şampiyonu Melise Espor.
Şampiyonluk son maça kalıyor. İlk elenen takımlardan birisiniz. Yapabilecek hiçbir şeyiniz yok. Tamamen S2G'ye kalmış.
Bravo Melise. Bravo.
Tamamen S2G'ye
<laughs> Tebrik ediyoruz.
Oğlum manyaklaşmayın lan.
<laughs>
Tövbe tövbe dandum.
Güz sezonunun şampiyonu Melise Esports'u tebrik ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Erman abi benimle misin?
Gerçekten renk kattılar. Tebrikler. Önce kutladık tabii.
Teşekkürler, çok teşekkürler.
<laughs> Ya muhteşem bir gece yaşattınız. Son dakikaya kadar heyecan doruktaydı. Yani son 30 saniye hepimiz gidip gidip geldik herhalde. Nefes dilimiz tutuldu. Öncelikle baştan sona bu büyük finallerde heyecan kattığınız için, performansınız için çok çok
Tamam.
Pardon.
teşekkür ediyoruz. Tebrik edelim. Duygularınızı alalım bakalım.
Teşekkürler, çok teşekkürler. Ya öncelikle kalpten gidiyorduk. Zaten öldüğümüzde <laughs> geçen sezon da aynısı olmuştu. Geçen sezonda Avrupa kovalıyorduk. Böyle son dakikaya kalmıştı. Bir puanla çıkmıştık. Yine aynısı oldu zaten. Ağlama mağlama hüngür müngür. Ev feryat figan oldu. Ama çok mutluyuz.
Ya.
Gerçekten gerçekten çok istiyorduk. Duygulandık da yani.